Ee, merhaba arkadaşlar. Ee, örnek dört ile ilgili bir açıklama yapacaktım. Ee, kiriş ta, e, kiriş tanımlarken iki türlü e, sistem tanımlayabiliriz. Onu gösterecektim. Hani örnek dörtte e, sadece e, bir yol göstermiştim. İkinci yolunu göstermek için e, new model diyeyim. New model'de burada çalıştığımız birimi seçiyoruz. Kilonewton metre santigrat. Buradan e, beam seçiyoruz. Örnek dörtte e, ilk yolumuz, hani kiriş sistem tanımlarken birinci yönümüz atıyorum kaç tane açıklık olacak diyor. Ben e, yedi tane açıklık olsun diyorum. E, yedi tane. Sonra e, aralıklarını, her açıklığın aralığı ne kadar olsun diyor. Ben otuz metre diyeyim. OK deyince e, bakınız bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bak yedi tane açıklık e, veya eleman görünmektedir. E, bu birinci yön, e, birinci yol e, mesnetler arasında bazı, bazı yerlerini düzeltme için de create buradan e, modify show diyoruz. Buradan değiştirebiliyoruz. Atıyorum bu yirmi olsun diyeyim. Ve bu e, OK diyeyim. Ben size göstereyim. Hani yirmi dedim. Bu orijinden e, bu eksi tarafı olur, bu artı tarafı olur. Hani orijinden ne kadar şeye gidecek e, uzaklığını, hani buradan bu ikisinin arası atıyorum D diyelim. D'de kaçmış? Modify D eksi on beşmiş. Ee, Veya atıyorum e, orijinden ikinci mesnetimiz B bir diyeyim. B birimiz kaçmış bizim? E, B birimiz eksi yetmiş beşmiş. Ve e, ikinci yolumuzda ikinci yolda göstereyim. Hayır diyeyim. Buradan tekrar e, seçip bunu seçili duruma getiriyoruz ve edit grid diyoruz. Buradan e, orijinden itibaren kaça kaç gidecek onu e, tanımlayacağım. Bu da iki türlü olacak. E, sıfır diyeyim. sıfır veya örneği olarak buradan mahsus diyeyim. Ee, bir örneği seçsek atıyorum ee, bu birinci ve start e, mesnetimiz olsun. bir, iki ve üç. Bunu e, bunu orijin orijin buradan kabul edersek bunu sıfır olsun. E, nerede o? Bunu sıfır diyeyim. İkinci mesnetimiz kaç? kırk metre. Bunu kırk yapayım. Ee, artı orijinden bu altmış, altmış ile kırk yüz metre olacak. Bu yüz metre. Sonra e, bu yüz kırk metre. Bununla D diyeyim. yüz kırk metre. Üzerine tıklayarak buradan OK diyelim. Bununla OK. Bakınız. Ee, böylece orijin buradan aldık. sıfır, kırk, yüz, yüz kırk. Böylece sistemimizi tanımladık. Hadi arkadaşlar, iyi çalışmalar.